Arkadaşlar yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Evet, size bir şarkı söylemek istiyorum. Bugünlerde bazen yirmi üç Nisan oluyor. O yüzden ben de çok sevinçliyim. Bakalım yirmi üç Nisan şarkımız nasıl olacak? yirmi üç Nisan kutlu olsun. Her yere güneş açıyor. Anneler davetli. yirmi üç Nisan bayramdır çocukların. Olacak günlerin. Olacak bayramımız çocukların en büyük bayramı oldum bayram. Bayramımıza kutlu olsun. En büyük bayram neşe dolsun. Neşe neşe hoş geldin. Olacak günlerin dolsun. Dondum dondum kayboldum. Ağla şarkını desem. Evet arkadaşlar, şarkımız bitti. Siz hiç yirmi üç Nisan'a gittiniz mi? Giderseniz bana da gideceğinizde bir video çekin. Ben de izlemek istiyorum. Ama YouTube'umuza abone olursanız sizlere bir tane daha video çekeceğim. Bakalım şimdiki şeyimizde ne yapacağız? Bir tane de tavşan hikayesinde ne dersiniz? Azıcık hikaye filan öğrenelim. Bir varmış bir yokmuş. Tereler zamanında bir ki, kirpiyle tavşan yaşarmış buralarda. Onların birbirlerine küs olduğunu söylermiş. Ama yirmi üç Nisan'ı çok severlermiş. Onların da bir okulu varmış. Ama hayvan masalı bu mesela arkadaşlar. Yani anlarsanız ben bilirim. Görüşürüz. Bana abone olmayı unutmayın.